Look, it's Mommy Long Legs, the coolest toy around. You can stretch your legs or hang her upside down. Try to twist and bend.
Saygıdeğer Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, bu bir acil durum uyarısıdır, bir tatbikat veya test yayını değildir. Birazdan sizlere ileteceğimiz talimatlar, sizlerin can güvenliği için çok önemlidir. Bu nedenle dikkatle dinleyiniz. Evinizdeki tüm giriş yerlerini kapatın ve güvene alın. Tüm ışıklarınızı söndürün ve asla pencereden dışarıya bakmayın. Tehdit giderilene kadar kapınıza veya pencerenize yapılabilecek tıklama seslerine asla karşılık vermeyiniz. Evinizin dışındaki hiçbir ışığı araştırmayı denemeyin. Eğer evinizin içinde tanımlanamayan bir figür görürseniz, kesinlikle incelemeyin ve göz kontağı kurmaktan kaçının. Ailenizden herhangi bir birey kaybolursa onları aramaya çalışmayın. Evinizdeki tüm elektronik cihazları kapatınız veya ses çıkartmalarını engelleyiniz. Sakin olunuz ve daima sessiz kalınız. Bu yayın sonlandı.